Hasan ilk dakikalar, Hasan uzaklardan harika bir gol. Hasan Bilal golle başlıyor Bitexen Vanspor. Adeta füze yolladı kaleye Hasan Bilal. Hasan topun yönünü değiştirmek istedi Mehmet. Onun müdahalesi, boşta kalan top. Haydar çıktı. Muhammed. Muhammed kale boş. Muhammed vurdu ve gol. Pasını şimdi aktardı Mehmetcan. Sol kanattan yükleniyor konuk ekip. Orta ceza sahasına Erkul karşıladı. Erbay. Tehlike devam edecek. Erbay uzaklardan vurdu. Harika bir gol. Erbay çok uzak mesafeden. Araya harika bir pas Utku Şen. Utku ceza sahasında. Utku vurdu ve gol! Utku Şen! Skor iki iki. Van Atatürk Stadyumunda skorda denge var tekrardan.